Herkese selam. Zaman zaman pozitif ayrışan hisselerden bahsediyoruz. Takası pozitif hisselerden bahsediyoruz. Ama arkadaşlarımız bu hisselerin zaten çok yükseldiği şeklinde eleştirileri oluyor. Bu videoda yükselişine yeni başlayan bir hisse senedimizin incelemesini yapacağız. Takasının pozitif olduğunu söylememe gerek yok. Hisse 96 TL'den 35 TL'ye düşmüş ve 35 TL'den de 54 TL'ye yavaş yavaş hareket ediyor. 2 aylık bir süre içerisinde buraya gelmiş ve bundan sonra daha agresif bir şekilde pozitif ayrışabileceğini daha doğrusu düşündüğüm bir hisse. Çünkü borsada hiçbir şeyin garantisi olmadığını biliyorsunuz. Öte yandan biliyorsunuz faiz indirim süreci başladı. Bununla birlikte borsamız rekor kırmaya başladı. Ve son günlerde Bank of America müthiş derecede hisse senedi satıyordu. Milyarlık satışları var. Buna bugün A1 Capital'de eklendi ve bu satışlara Tera Yatırım tek başına karşılık verdi. İkisi toplamda 8 milyara yakın satış yaptılar. Tera'da yaklaşık 8 milyarlık bir alım yaptı. Borsamızın yeni olayı Tera. Bu sebeple Tera'yı yakından takip etmek gerekiyor. Hangi hisseleri almış, hangi hisseleri satmış. Katıla özel sabah 10.30'da yaptığım videoda hangi hisseleri aldığına bakıyoruz. Akşam borsa kapanmadan yine saat 17'de, 17 ile 18 arası yine katıla özel, ileri seviyeye özel yaptığım videoda yine Tera'nın alıp sattığı hisselere bakıyoruz ve ayrıca en önemlisi de borsa kapandıktan sonra, takaslar netleştikten sonra Tera'nın alıp sattığı hisselere bakıyoruz. Artık bu dönem bunu takip etme dönemi, birkaç videodur bundan bahsediyorum. Şimdi onun dışında da borsaekranı.com internet sitemiz var. Burada takas analizi bölümü var. Buraya girerseniz burada haftalık bazda Tera'nın aldığı hisseleri görüyorsunuz. Her hafta biz bu çalışmayı yapıyoruz. Ayrıca bunu PDF formatında indirip inceleyebiliyorsunuz. Öte yandan size konumuza geçmeden Investing'den bahsetmek istiyorum. Çünkü büyük yaz indirimi bitmek üzere. Investing Pro'nun büyük yaz indirimi bitmek üzere arkadaşlar. Devrimiz yapay zeka devri ve bu o kadar önemli bir şey ki hani devrin gerisinde kalmak diye bir olay vardır ya. Elektrik icat edilmiş ama sizin elektrikten haberiniz yok. Bilgisayar icat edilmiş, sizin bilgisayardan haberiniz yok. İnternet icat edilmiş, internetten bir habersiniz. Böyle bir yatırımcı nasıl zamanında devrinin gerisinde kalırsa, bugün yapay zekadan destek almayan bir yatırımcı da devrinin gerisinde kalır. Yapay zekanın nirvanası iddia ediyorum InvestingPro'da. Burada hisse seçimi yapan ProPix AI var. Burada BIST 100'ü geride bırakın ve enflasyonu yenin şeklinde iki tane sekmesi var. Burada her ay hisse seçimi yapıyor ve yaptığı hisselerin, seçtiği hisselerin başarıları ortada. Öte yandan Warren AI bölümü var. Burada hissenin adını yazıyorsunuz. Yapay zeka size saniyeler içerisinde hissenin seceresini çıkarıyor. Bu borsaya has, borsaya özel bir programdır arkadaşlar. Onun dışında da programın birçok saymakla bitmez özelliği var. Benim severek kullandığım bir program olduğu için gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Ben birçok programa bu şekilde ücretli ödeme yapıyorum ve hiçbirinden pişman değilim. Çünkü biz borsada bilgiyle para kazanıyoruz. Ben dedikoduyla iş yapmayı sevmem. Takas analizciyim, veriyle iş yapmayı severim. Verileri nereden alıyoruz? İşte bu tip programlardan alıyoruz. Bunun da en ucuzu arkadaşlar sitenin, yani Investing Pro'nun sitesine de gitseniz bu videonun açıklamalar, yorumlar bölümündeki linki tıklayarak oradan daha ucuz bir InvestingPRO edinemezsiniz. Bizde daha ucuz bir InvestingPRO edinirsiniz. Çünkü bizim anlaşmamız o şekilde. Bize tanımlanan indirim kodu sayesinde normal indirimine ek bir de %15'lik bir indirim var. Bu indirimle birlikte en ucuz InvestingPro'yu edinebilirsiniz. Kampanyanın bitmesine birkaç gün kaldı. Bu noktanın altını çiziyorum. Şimdi geçelim yükselme hamlesine yeni başlayan bu hisse senedimize. Bugün incelemesini yapacağımız ve önümüzdeki dönemde konuşacağımızı düşündüğüm hisse senedi hatsn. Hatsn 97 liradan 35 liraya düşmüş ve 35 liradan tepki veriyor. Ne zaman başlamış tepkisi? Haziran ayının ortalarında başlamış. Aşırı satım bölgesine geldikten sonra buradan tepki vermiş. Bu hisse senedinin detaylarına baktığımız zaman FK'sının çok fazla olmadığını görüyoruz. 12 FK'da. Ödenmiş sermayesi 221 milyon, gayet düşük. Net karı 190 milyon ve piyasa değeri 11 milyar. Yani fazla bir piyasa değeri yok. Rahatlıkla birkaç güçlü alıcının kaldırabileceği bir tahtası var hisse senedinin. Bu hisse senedi ve diğer hisse senetlerinde olduğu gibi tabii ki takas analizi sebebiyle buraya girmiştir. Takas analizleri şöyle, biz hisse senedi bazlı incelediğimiz zaman buradaki yükselişlere göre ya da düşüşlere göre incelersiniz. Yani mesela burayı incelerken şuraydan şu yükselişi kim yapmış buna bakarsınız. Ya da şuradaki düşüşü kim yapmış bakarsınız. Buradaki yataylıkta kim mal toplamış ona bakarsınız. Şimdi burayı baktığımız zaman bu yükselişte kim var diye baktığımız zaman hisse senedinde şöyle takas değişime baktığımız zaman yatırım fonlarının fonların %63'ünü aldığını görüyoruz. Kimin malını almış bu fonlar? %40 diğer, yani küçük yatırımcı şu bölümde satmış, Ve fonlar burayı toplamış. En sevdiğimiz. Şimdi detaylarına bakalım. Hisse senedinin karnesine baktığımız zaman bir defa karlılığının çok iyi olduğunu, büyümesinin iyi olduğunu ve borçluluğunun olmadığını görüyoruz. Öte yandan takas analizi bizim için olmazsa olmaz. Burada bireysel yatırımcının görüyorsunuz son dönemlerde satış halinde olduğunu, kurumsal yatırımcının ise alış pozisyonunda olduğunu görüyoruz. Yine fon pozisyonlarından bahsetmiştim. Burada fonların yüzde son dönemde 137'lik bir artış gözleniyor fonların pozisyonlarında. Şimdi dolayısıyla bu hisse senedinde önümüzdeki süreçte de pozitif hareketler gözlersek bizim için şaşırtıcı olmaz. Tabii ki borsanın altın kuralı nedir? Hiçbir zaman hiçbir şey 2 kere 2 4 etmiyor borsada. Benim düşüncelerimin tam tersi istikamette de olaylar gelişebilir. Lütfen siz sadece buradaki bilgilerle yatırım kararı almayınız. Mutlaka yatırım danışmanınızla birlikte hareket ediniz. Ben burada bir yükseliş bekliyorum ama tam tersi düşüş de yaşanabilir. Hisse senedi yükselişler içerisinde zaman zaman düzeltmeler yaparak ilerliyor. Mesela en son yine bir yukarı hareket yapmış. Ondan sonra bir düzeltme yapmış. Bugün endeks negatifti ama yine pozitif kapatmayı başarmış bir hissemiz. Bakalım bundan sonraki süreçte nasıl hareket edecek bu karlı ve kurumsal yatırımcının satın aldığı takas analizi pozitif hisse nasıl hareket edecek? Aktaracaklarım bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.